Neden piyasaya çıkarmıyorsunuz?
Bu şey, sihirli kristalin kopyası. Bir beyefendi dürüst para kazanır. Ama sonsuza dek de bunu bekleyemem. Bu ay içinde anlaşamazsak eğer Çiğlin bu yükseltilmiş yazılımın da dahil olduğu büyük bir ürün lansmanı düzenleyecek. Bakalım ne olacak?
Bu ay içinde anlaşırız. Sihirli kristale olan bağlılığınızı da takdir ediyoruz.
Aslında şartlarım basit. İlki, bütün hayallerinizi bir kenara bırakıp bütün hisselerinizi bana satmanızdır. Hepsini. İkincisi, çok vaktim kalmadı. Bugün içinde bir karar vermeye çalışın. Bugün anlaşamazsak yükseltilen yamayı yarın sunacağım. Önce sihirli kristali kapatmalıyız.
Bu biraz fazla oldu.
Ah, Bay Lee, bu bizim için kabul edilemez. Üzgünüm.
İş iştir. Bugünden sonra hisselerinizi almayı istesem bile Çil'in yönetim kurulu aynı fikirde olmayacak. İyiliğinizi düşünüyorum ben. Bu yüzden de açık konuşuyorum sizinle.
Bayli, B T departmanından iki denetçi sizinle görüşmek istiyorlar efendim.
Affedersiniz. Hemen döneceğim.
Ne yapalım? Ne yapacağız peki?
<sighs> Bence hisseleri satalım.
İyice düşünmemiz gerekiyor. Sözleşmeyi imzalarsak bir daha değiştiremeyiz.
Kolay pes ettirilmek için kandırıldık mı yoksa?
İnancımı kaybettim. Arkadaşlar, ne zaman geri çekileceğini bilmek, ne zaman ilerleyeceğini bilmekten daha önemli.
Acele etmiyorsunuz.
Pirinci pişirmenin püf noktasını biliyor musun? Pişirdikten sonra yarım saat daha demlenmeli. İşte bu kadar. Evet, bitirdim.
Ruhai, fonu yönetmek için Buenos Aires'e kimin gideceğine karar verdim. O kadar paraya sahip olmanın bir anlamı yok zaten. Yapabilseydim bütün paramı senin ve oğlumun güvenliği için kullanırdım. Bu arada dün gece aklıma bir şey geldi. Eski eşin Kanada'da değil mi? Hep ona çok şey borçlu olduğunu söylüyorsun. Merak etme, hayatının geri kalanında ona ben bakacağım.
Patron, Kanada'da güzel bir hayatı var. Kendi başıma halledebilirim. Erdemli olmak kolay değil. Sen bırak onu. Bu kapıdan girdiğimde zamanın benim için önemi kalmayacak. Bugünden itibaren artık sana hizmet edemem. İçeride sessizliğe gömüleceğim.
Sizi bu kadar beklettiğim için üzgünüm. Boyun Şen futbol maçını canlı yayınlamak için beni çalışmaya çağırdı da. Dünya Kupası yaklaştı ve bu da iyi bir fikir. Aa, çay içmediniz. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bence önce bir niyet mektubu imzalayabiliriz. Tüm hisselerimizi size devredeceğiz.
Hisseleri devretmek için dört nüsha niyet mektubu çıkartın. Çabuk olsun. A partisi Çilin, B partisi